Her sene sonu yeni yıla girerken yeni yılın bize sağlık, mutluluk, başarı ve bol kazanç getirmesini dileriz. Yeni yılın güzel geçmesini umarız. Dünyanın barışın hakim olduğu ve hiçbir felaketin olmadığı bir gezegen olmasını isteriz. Dileklerimiz, dualarımız ve umutlarımız budur. Ama maalesef 2020'de yani bu yıl her şey güzel başlamadı. 2019 yılında Avusturya orman yangını başladı. Yaklaşık 8 milyon hektar alanı kapsayan yangında 2500'den fazla bina kullanılmaz hale geldi. 28 kişi öldü ve en acı kısmı da 1.1 milyardan fazla hayvanın ölümüne neden oldu. Yangın 240 gün sürdü. Diğer bir felaket ise koronavirüs. 2019 yılının sonlarında Çin'de ortaya çıktı. Kısa sürede tüm dünyaya yayıldı. Bu ikisi 2020'ye sıçradı. Dünyamız Avusturya'daki orman yangının sönmesiyle uğraşırken bir yandan koronavirüsüyle mücadele ediyordu. Dünya bu ikisiyle mücadele ederken 3 Ocak'ta Amerika Birleşik Devletleri'nin saldırısıyla İranlı komutan Kasım Süleymani öldürüldü. Ardından İran Devrim Muhafızları Ordusu ABD'nin Irak'taki hava üssünü vurdu. Yılın başlarında savaş çanları çalmaya başlamıştı. Sonra İran yanlışlıkla Ukrayna Hava Yolları'na ait uçağı düşürdü. Bunun sonucunda ise 176 masum yaşamını yitirdi. 4 Ocak'ta Endonezya'da büyük bir sel felaketi gerçekleşti. Selden 30 milyon insan etkilendi. Geçici barınaklarda bulunanların sayısı ise 173 bini geçti. 53 kişi ise yaşamını yitirdi. 24 Ocak'ta Elazığ depremi meydana geldi. 6.5 büyüklüğünde olan depremde 41 kişi hayatını kaybetti. 1466 kişi ise yaralandı. 26 Ocak'ta NBA takımlarından Los Angeles Lakers'ta forma giyen ünlü oyuncu Kobe Bryant ve 13 yaşındaki kızı helikopter kazasında hayatını kaybetti. İkisiyle birlikte 8 kişi daha kurtarılamadı. 5 Şubat'ta Van'da minibüsün üzerine çığ düştü. Kurtarmaya giden 11 askerimiz, 9 korucumuz ve 2 itfaiye erimizin üzerine ikinci bir çığ düştü ve hayatlarını kaybettiler. 27 Şubat'ta İdlib'de 36 askerimiz şehit düştü. Şubat ayında bir olay daha meydana geldi. Orta Doğu ve Afrika'da çekirge istilası başladı. Üreyen sürü büyük bir hızla yayıldı ve gıda güvenliğine tehdit oluşturmaya başladı. Dünyamız çekirge istilasıyla uğraşırken artan koronavirüs vakalarından dolayı ülkeler karantinaya alınmaya başlandı. Türkiye'de ise 10 Mart'ta ilk vaka görüldü ve artmaya başlayınca bizim ülkemizde de karantinalar başladı. Yılın ilk çeyreği bitti. Neyse ki dünyaya büyük bir meteor çarpmadı. 25 Mayıs'ta Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan George Floyd saatte 20 dolar ihbarı sonucunda insanların gözü önünde Amerikalı ırkçı polisin sert müdahalesi yüzünden hayatını kaybetti.
Ardından ABD'de halk ayaklandı, büyük protestolar düzenlendi. 20 Haziran'da Bursa'nın Kestel ilçesinde 2 kişinin hayatını kaybettiği sel meydana geldi. Ayrıca evler su altında kaldı ve araçlar ise sürüklendi. İkinci çeyrek de bitti, zombiler hortlamadı. 3 Temmuz'da Sakarya'da havai fişek fabrikası patladı. 7 işçi hayatını kaybetti ve 127 işçi ise yaralandı. 9 Temmuz'da ise kontrollü imha amacıyla başka mevkiye götürülen fabrikadaki patlayıcılar ise kamyondan indirildiği sırada patladı. Ve 3 askerimiz şehit oldu. 8 jandarma personelimiz ile kamyon şoförü ise yaralandı. 4 Ağustos'ta Beyrut limanında 2750 ton amonyum nitratın yol açtığı patlama meydana geldi. Lübnan patlamada 191 kişinin hayatını kaybettiğini ve 6000'e ulaşan yaralı olduğunu belirtti. 300.000 kişi ise evlerini terk etti. 23 Ağustos'ta Giresun'da sel meydana geldi. 7 kişi yaşamını yitirdi. 12 Eylül'de Ankara'da kum fırtınası gerçekleşti. Korkunç bir manzara ortaya çıktı. Devasa bir kum fırtınası tüm ilçeyi kapladı. Üçüncü çeyrekte artık uzaylılar istila eder diye düşündük. Neyse ki bir de onlarla uğraşmadık. 9 Ekim'de Hatay'da büyük bir yangın ortaya çıktı. Çıkan yangından dolayı köylerin tahliyesi istendi. Evlerde, iş yerlerinde ve araçlarda büyük zararlar oluştu. 30 Ekim'de Ege Denizi'nde 15 saniye süren 6.9 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Türkiye ve Yunanistan'da toplam 119 kişi hayatını kaybetti ve 153 kişi ise yaralandı. Binalar depreme dayanamadı, yıkıldı. İnsanlar göçük altında kaldılar ve saatlerce kurtarılmayı beklediler. Bazı mucizeler gerçekleşti ama çoğu onlar kadar şanslı değildi. Ayrıca ülkemizde Ege depremi İstanbul başta olmak üzere tüm Marmara'da hissedildi. Depremin ardından ise İzmir'in Seferihisar ilçesinde tsunami meydana geldi. Hepimiz yıl boyunca koronavirüsten kaçarken bu olaylar ve sayamadığım birçok olay yaşandı. Yılın bitmesine az kala ise koronavirüsün mutasyona uğradığı haberi geldi. İşte bu sene bunlar başımıza geldi. Tüm dünya çok kötü bir sene geçirdi. Umarım bu kötü günleri 2020'de bırakıp 2021'e geçmesine izin vermeyiz. Hepimiz yorulduk. En çok da sağlık çalışanları. Onları tebrik etmek gerekir. Artık yeni bir yıla giriyoruz. Bu yıldan elbette benim gibi sizin de birçok beklentiniz var ama tüm dünyanın ortak beklentisi ise güzel bir yıl olması. Bu beklentilerimizin gerçekleşmesi için şimdiden çalışmaya başlamalıyız. Yepyeni bir yıl, yepyeni bir başlangıç hepimize iyi gelecek diye düşünüyorum. Umarım tüm dünyaya güzel etki bırakacak bir yıl olur. Hepimiz için sağlık ve mutluluk dolu bir yıl olmasını diliyorum. Mutlu yıllar.